Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte banyo yapımı nasıl? Yani banyo yapımı demeyelim de banyo inşaatı nasıl yapılır? Şimdi arkadaşlar hızlıca ben size sadece göstereceğim. Sizler ise eminim benden aranızda daha güzel böyle şeyler yapanlar vardır. Arkadaşlar ben şöyle yapalım. Şurayı da koyalım ki su başka yerlere de sıçramasın. Şunu bir koyalım, oraya niye koyulmuyor ya? Şimdi şuradan şöyle hızlıca yapalım bir. Şimdi buradan da şöyle şöyle. Buradan da şöyle şöyle. Arkadaşlar ben sadece size nasıl şey yapılır. Benim sadece mantığımı siz göz atın. Böyle yapışmam da bilmem neyime de. Çok öyle kafa takmayın. Ama arkadaşlar Survival modunda çok durmayın. Yoksa canınız gider. Yani ölürsünüz. Burayı da şey yaptık mı? Ya hadi ya bit artık yeter. Bu videonun çok uzun sürmesini istemiyorum. Uzun zamandır videoda çok çekmiyorum artık. Arkadaşlar bir de çok artık abonelerin de gelmesini istiyorum. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olun yani ya. Ben en çok abone istiyorum. Like'lar veya dislike'lar serbestsiniz. Video hoşunuza gittiyse like. Benim en çok istediğim arkadaşlar abone. Öncelikle şunları bir koyalım. Şimdi biz de oraya ne koyacaktık? Şunu koyacaktık. Ne oluyor lan? Heh. Şimdi de şuraya koyalım. Arkadaşlar izleyin bakın şimdi. Su normalde gelmesi gerekiyor. Lan niye gelmiyor? Çok, çok enteresan. Neden? Bir dakika arkadaşlar, ben bir şuraya bir devam ediyorum. Arkadaşlar oyun bug'a girdiği için şey oldu. Ben de bunları böyle yapmaya karar verdim. Arkadaşlar siz bunu böyle kırabilirsiniz. Sonradan da bunları da şöyle koyabilirsiniz. Eğer malzemeniz varsa bunlar var ya. Nereye koyacağım bilmiyorum. Bunları böyle yaparak arkadaşlar yapabilirsiniz. Şimdi de arkadaşlar size nasıl şey mesela arkadaşlar böyle bir yer yapacağınızda ise böyle bir Allah böyle. Mesela bunu eminim hepiniz yapabilirsiniz. Ben yine de şu olsun diye gösteriyorum. Havuza benzer bir şey. Şunları buraya koyalım. Şimdi gidip biraz su alalım. Allah, ne oldu lan? Bunu da buraya koyduk mu? Oh. Al sana havuz mis gibi serin. Yani havuz değil de banyo yeri. Arkadaşlar Şimdi eğer arkadaşlar bir de kanalıma abone olun. Ve arkadaşlar PUBG Mobile videosu gelecekti. Bir PUBG'de error sıkıntısı geldi. Ondan şimdilik size PUBG videosu çekemiyorum. Arkadaşlar PUBG videosu izlerseniz arkadaşlar eğer bu videodan acaba 60 abone olur muyum ya? Çok merak ediyorum ama 50 de olur. Siz bilirsiniz o kadarını da. Bir dahakine arkadaşlar ders videoları da gelebilir. Mesela anlamadığınız konular varsa anlatabilirim. 4. sınıfa kadar. Şimdi arkadaşlar buraya bir de arkadaşlar size çok özel bir şey göstereceğim. Benim taktiğim. Mesela arkadaşlar bir dakika. Nereye gösterecektim? Arkadaşlar bak bu havuzu ben yapmıştım arkadaşlar. Benim çok özel bir taktiğim arkadaşlar. Ben bunu bir kere bir tane oyunun şeyine koy şey yapmıştım. Oraya düzgün bir şey koyalım şimdilik. Şuraya tahta bir şey koyalım. Başlayacağım şimdi. Tamam. Neyse kalsın arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz. Bir de arkadaşlar aqua parkım vardı sanki benim o şurada ya. Hem parçalanmış, Slenderman'ler götürmüş. Arkadaşlar diğer videolarımızda aqua parkımız vardı. Arkadaşlar şimdi bu villaların yapımını da eğer sizlere göstermemi istiyorsanız videoya abone olun. Like de atın. Mesela böyle bak güzel bahçeler nasıl yapılır? Süslü şeyler mesela eminim. Köprü mesela. Bu köprüyü hepiniz yapabilirsiniz. Ben bir dahakine daha farklı bir köprü deneyeceğim. Bir dakika ben şuradaki bambuları büyütsem mi? Daha dur büyütmeyelim. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Eğer bir tane Enes Batur'un şeylerinde falan izlediğinizde Enes Batur bazen böyle şeyler yapıyor. Ama arkadaşlar bakın bunlar yalan. Kemik tozu şu anda elimdeki. Mesela bak bir şeylerin büyümesine şey oluyor. Mesela diğer videolarımızda da göstermiştim. Onu da söylemiştim. Diğer videolarımızı izlemeyen varsa. Yoksa zengin fakir videosunun da gelmesini istiyorsanız kanala abone olun. Bakın mesela hangi oyunların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar. Diğer videolarımı kesinlikle izleyin. Mesela arkadaşlar bana bir de PUBG Mobile'de istek atabilirsiniz. İsmimi de açıklamada bırakacağım. Siz de ben sana istek attım. Kendi adınızı yazın benimkime. Ben de ona göre kabul edeyim. Yoksa arkadaşlar size çok süper bir haberim var. Arkadaşlar 100 200 aboneye gelince bir tane saat çekilişi yapacağım. Birinciye saat vereceğim. Şu yapmanız gereken sadece alttan kanala abone olup videoyu beğenmek ve yorum atmak.
Başka size arkadaşlar bir de bir şey göstereceğim. Bu nerede? Arkadaşlar şu köy video köyümüzü hatırlıyor musunuz? Bir dakika, buralarda bir yerlerde şuraya işaret koymuştum. Arkadaşlar eğer köyümüzün bir şeylerin de gelmesini istiyorsanız ve arkadaşlar bu köyümüz güzel mi? Daha güzeli de yapılabilir mi? Mesela bu evleri bazıları Slendermanlar götürdü. Mesela çok çok eski köy normalde. Arkadaşlar bunun daha iyisini yapabilir miyiz? Hatta bana da taktikler verin arkadaşlar. Şurayı da biz yaktık. Kardeşim yaktı sevmediği için. Yani o ev sevilmez mi onu bilmiyorum ama. Ve arkadaşlar size villaların tarifini de veririm. Ve arkadaşlar şimdi de videomuzun sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.